Merhaba arkadaşlar, G T A Vice City'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Vice City'ye devam ediyoruz. Ben hangisine gireceğim ki? Şuna gireceğiz, evet. <coughs> Ay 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 ay. Hastalandım mı, ne yaptım ya? G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vice City güzel bir oyun ya. Cidden güzel bir oyun yani. Şu daha... Şu iyi bir arabaymış ya. Şunu alalım. Hmm. Şuradan geçeceğiz. Şöyle. Arkadaşlar G T A Vice City'de biraz geride kaldım ya. Aynen. Videolar yavaş geliyor. Görev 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 çektiğimden videolar biraz yavaş yavaş geliyor. Yani yavaş geliyor. Ee,
It goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, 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 no. Tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Not in person.
Howdy.
Avery here has a proposition.
<clears throat> Haven't we got other things on our mind?
I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor, okay?
Now just calm down, both of you.
İnşallah.
Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Okay, what could I do for you?
This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it.
Should be a riot.
If the balls drop like they should, stop by my office sometime.
Benim uraya bir uğra diyor.
Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
Prakt. Adam benim uraya uğ-, uğra diyor la. Ura ne? <laughs> Lan yanlış ol. Ne döndüm la? Lan ne malı olanız biz ya. Şurada Rafael'e gideceğiz. Rafael. Şöyle şekil bir durak. Uuu, güzel durduk. Tamamdır. Hadi abi. Su fırladı la. Kameraya su fırladı. Su nereden fırladı? Okyanus sahili. Nemli olabilir. Dikkat, nem çıkabilir. Önünüze nem çıkabilirdi. <laughs> Ey, iğrenç espri yaptım. Ağzıma sıçayım.
İğrenç. Ne biçim araba sesi yapıyorum la ben. Ayrıca yanlış yoldan gidiyoruz. Gene de oh, oh. Abi ne, ne korktum la. Manyaklık bir manyaklık yapacağız. Evet. Um, arkadaşlar şey diyecektim. Videolar ağzına. Ben oradan sağa çıkarım. Çıkarım ya. Dur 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 dur. Çık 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 çık. Ağzına sıçayım. Ha! Koş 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 koş. Buradan silah mı alacağız biz? La burada silah ne geçsin? Eli silahlı dedi, burada silah yok ki arkadaş. Burası la biz işçi miyiz? İş mi şey mi tabir edeceğiz? Tornavida var, çekiç, et bıçağı, beyzbol sopası. Beyzbol sopası alacağım abi. Ağzına sıçayım senin stoğunun. Fiyat elli diyor. La lan la almıyorum la. Et bıçağı diyor. Almıyorum ağzına sıçayım. O ne biçim silah? Çekiçle parçalarım ben her şeyi. Şuradan şöyle gideriz abi biz. Ay yanlış. Ben niye bugün yanlış yola giriyorum hep ya? Şey diyecektim arkadaşlar, videolar uzun olmasını, yani görev sistemi, görev görev yapılımını ee, bırakmamızı isterseniz söyle, yorumlara yazabilirsiniz. Ee, az oluyor la, bu az oldu ya, video kısa geldi, görev görev yapmanı istemiyorum, doğru düzgün çek şu videoyu diyorsanız ee, çekeriz yani. Dört işçiyi öldür diyor, ağzına sıçıyor. Ağzıma sıçıyor benim.
Boys, let's crack some commie skulls.
Şunları, şunların hepsini öldür abi, bunlar ne ki ya? Biz çıkamıyoruz la cesetlerden. Aha. Ağzına sıçayım. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Abi çok ses var. Gel buraya. Lan araba lazım. Arabayla içeri dalacağım abi. Aa, aa, aa. Tamam tamam. Çık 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 çık. Sen bana lazımsın hadi. Şuraya var ya şöyle şu eli silahlıları zaten. Öldürek de en başta. Ağzına sıçarım senin ha. Ben bunlardan aldığım şeyi de şey yaparım ya. Bak bak beni indirecek. Ben şunun var ya. Ulan beni öldürmeyin lan. Aman beni bir çıkartmayın lan şuradan. Şu mal ne yapıyor? Koş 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 onu kalkmadan. Job, job'u alalım abi. Silah mermileri toplayak.
Uuu, polis takıldı. Kalkar mı ki la bu? Yok. Şu ikisi ne yapıyor Allah'a sen? Eee, şunlara tamamdır. Allah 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 Allah. O tarafta var mı abi? Olmadı bu. Bu da olmadı. Ben bunu nasıl patlatırım? Em, hile falan da o kadar yapmayı düşünmüyorum yani de. Yoksa bir minigun yok, minigun ne? Aynen. Şey yaparız. Bir silahla yani bir silah yaratıp hemen şey yapabilirdik ama yani hilesiz yapılabildiğini göstereceğim oyun, bu oyunun. Tabii biraz hile olabilir. Yani bazı zamanlarda. Şöyle patlatırız abi biz bu arabayı. Ağzına bile sıçarız. Ne oldu lan? Aha. Şuradan da çıkarız şöyle. Oh, polis de gitti. Ne oldu lan ipne? <laughs> Yaptım görevini. Aa, açıldı. Every. Every'e sonraki bölümümüzde gidelim arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Gelecek bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayalım.